Herkese merhaba arkadaşlar. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün bir diss şarkısı yaptık ekiple beraber. Hem de birbirimize diss attık yani o kadar ki farklı bir kafa yaşıyoruz. Şarkıyı hemen dinleteceğim size. Zaten Laz kanalında yayınladım. Mutlaka siz de gidip dinleyin. Bir like'ınızı atarsınız inşallah Laz kanalına. Açıklama bölümünde, yorumlarda sabitledim. Kartlarda olacak, bitiş ekranında olacak. Her yerden ulaşabilirsiniz şarkıya. Şarkıyı tam yirmi dört saatte yaptık ve ev ortamında yaptık. Fazla bekletmek istemiyorum. Direkt dinleyelim. Dinlerken ben bazen böleceğim, bilginiz olsun. YouTube zaten şarkıyı hiç önermedi. Gerçekten sıfır önerme. Birazdan onu da göstereceğim size. Bildiğin eğlendik ya. Çok eğlenceliydi bak, görün, izleyin. <laughs> Bayağı iyi ya.
Geldim, gördüm, yendim. Yeah. Yaptım her şeyi kendim. Kendim. on üç yaşında
Y B J ile Berat bu video için, bu şarkı için kendilerine kıyafet aldılar yani, düşün şarkı başlamadan önce.
başladım bu yola ve yılmadan hep devam ettim. Yeah. Daha fazla para kazanmak için çalmadım kimseden içerik. Ya da Y B J gibi bir ayda on iki TikTok videosu izlemedim.
Y B J Laz yazarak
Mesela Berat kendini şey yapıyor, övüyor, daha sonra Y B J'ye vuruyor disini. Daha sonra Y B J kendini savunuyor, Berat'a vuruyor, bana vuruyor. Ben kendimi savunup vuruyorum falan filan. Böyle karman çorman böyle acayip bir dis ve sonu gerçekten bu arada çok iyi.
yazarak bir milyon abone demek. Demek. Ayda iki video çekiyorsun hacı, buna mı diyorsun sen emek? Emek. İçeriklerimi çalmayı yaptınız lan gelenek. Gelenek. Elinize vererek devam edeceğim bu yolda, karşıma çıkmama gerek.
Laz ve lazer trend ilk beşte, gözlerin görmüyor bu niye B J. En iyi olmak zordur her yerde, öğreteceğim bunu bana bir gel de. Her gün iki kanala iki video, bir günün bir ayına eşitten bero. Başla Laz yazarak geldim bugünlere şero.
Aga zaten kanalımda üç yüz video var, bunların yirmisi sizle.
Saydım.
Evet, ayda iki video atıyorum ama yeni karakteri sizin gibi gelmeden almıyorum. Y B J gibi clickbait yapmıyorum. Hiçbir zaman insanları kandırmıyorum. Bu işin parası umurumda değil moruk, ben sadece eğlenmeye
Herkes Y B J'ye sallıyor, farkında mısınız? Y B J altta kalmaz ama aga.
çalışıyorum.
En iyi olduğunu mu sanıyorsun Laz? Rakibim bile değilsin. Bero sen hiç konuşma. Hayır, dengim değilsin.
Hayır, değilsin.
İki videonun ikisi de çöp ve çalıntı. Hepsi benim videolarımdan alıntı. Trende girmekte olmuyor kalite. Öğrenemedim bunu, yaptın takıntı.
Olayın en iyi tarafı şu yani, hani arkadaşına diss atıyorsun, aynı ortamdasın, aynı evdesin. Gidip başkalarına, tanımadığın adamlara diss atacağına geliyorsun arkadaşına diss atıyorsun çatır çatır ve arkadaşın da senin disine karşılık veriyor ve beraber eğlenebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey ve ciddi disler yani, hepsi <laughs> gerçek.
Yine gibi içerik üretiyorum, olmuyor bende içerik sendromu. Ağlamıyorum videoların başında, yaşamıyorum izlenmeme korkusu. Minecraft geçtim, Minecraft geçtiniz, şunu bilin ki ben olmadan hiçsiniz. Ekibi zaten taşıyan kişi benim. Bero'ya B J lan siz kimsiniz?
Çalarak yaşamazsın o sendromu. Kanalım özgün içerik dolu. Olur her videona videom konu. Elika yaptım bitirdim sonu. Bana laf atarsan alırsın yolu. Beni bir satarsan alırsın kolu. Yapmak bunları kolay değildi. Başardım moruk, ben en zoru.
Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın, takarım size sütyen. Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın, takarım size sütyen. Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın, takarım size sütyen. Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın, takarım size sütyen.
Ya YouTube ya, şu şarkıyı nasıl önermezsin ya? Arkadaşlar mutlaka gidip dinleyin. Açıklama bölümünde, yorumlarda, kartlarda, video bitiş ekranında var. Şöyle de bir şey göstermek istiyorum size. Mesela ısır yala ya da hiçbir şey yapma kanalda böyle bir video var. Geldiğin zaman analizine, analistinde gördüğünüz gibi YouTube önerilenleri yüzde yirmi beş. Son kırk sekiz saatte, son altmış dakikada ne kadarmış? yüzde on sekizmiş mesela. Yani önerilme var. YouTube başka insanların karşısında bunu çıkartıyor bu şarkıyı gördüğünüz gibi. Ve bu videoyu tam altı saat içinde bir buçuk milyon insan, insana göstermiş mesela YouTube. Ama geliyorsun bu şarkıya, analizine giriyorsun ve gördüğünüz gibi altmış dakikada hiçbir şekilde önerilmeyen video olarak gözükmüyor. Yani farklı insanların karşısına çıkmıyor. YouTube önerilenleri göstermiyor. Ve son kırk sekiz saatte de önerilen video olarak hiç, yani hiç gösterilmemiş. Ve erişime geldiğiniz zaman altı saatte sadece yedi yüz elli bin gösterilmiş. Bu yani ne bileyim bir vicdansızlık. Yani benim e, bir buçuk saatte çektiğim videolar daha çok izleniyor yani. Ben o zaman niye böyle bir şarkı için bu kadar yirmi dört saatimi vereyim? Niye bu kadar yükselelim? Niye bu kadar eğlenceli bir içerik izlenmesin? Yani burada ağlamıyorum. Kimse şey yapmasın, beni yanlış anlamasın. Ne kadar izlenirse o kadar da şarkıyı çok beğendik. İnsanlar da bunu beğendi. Yorumları da belli zaten. Herkes beğendi. Bakın yorumlar belli. Neyse arkadaşlar, yorum sizde. Gidip dinlerseniz dinlersiniz. Seviyorum hepinizi. Dikkat edin kendinize. Ben kaçıyorum. Burada şarkıya erişebilirsiniz. Buradan mutlaka gidin. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Hadi öptüm. Görüşürüz. Hadi bay bay.